Mehmet Yılmaz, T24. Daha iyi sevmenin 7 yolu. Olaylar başladığında Yasser Arafat sağlık sorunları yaşıyordu ama hayattaydı. Facebook diye bir şey o yıl hayatımıza girmişti. iPhone'un icat edilmesine daha 3 yıl vardı. O yıl doğan çocuklar 8 yaşına geldiklerinde büyüklerin kendi aralarında Tinder diye bir şeyden söz etmeye başladıklarını fark etmişlerdi. Yani neresinden bakarsanız bakın deve tellal, pireler berberdi. O günden bugüne değişmeyen iki şey oldu. Birisi Recep Tayyip Erdoğan, diğeri New York Times gazetesinin Modern Love köşesi. İkisi de maşallah hala ayakta. Gazete okuyucularının kişisel aşk deneyimlerini anlattıkları mektupların yayınlanacağı bir köşe açmaya karar verdiğinde takvim 31 Ekim 2004'ü gösteriyordu. Köşenin editörü Daniel Jones, 20 yıldır her gün köşesine yollanan mektuplarla uğraşıyor. Hiç tanımadığı insanların en gizli romantik, ailevi ve platonik ilişkileriyle ilgili yazdıklarını okuyor, içlerinden seçtiklerini tüm okuyuculara aktarıyor. Bizler de bir röntgenci iştahıyla başkalarının özel hayatlarının en özel detaylarını takip ediyoruz. Modern Love köşesi bu 20 yıl içinde sadece bir gazete köşesi olmaktan da çıktı. Bir podcast, kitap serisi, canlı performanslar, 100 kelimelik kısa hikayelerden oluşan Tiny Love Stories ve ABD, Hindistan, Japonya ve Hollanda'da televizyon programlarını da içerecek şekilde büyüdü. Daniel Jones 20 yıl yazısında dünya 20 yılda çok değişti ve benim hayatım da değişti. Bu köşe yazılmaya başlandığında 41 yaşındaydım. 12 yıldır evliydim ve ilkokulda 2 çocuğum vardı. Şimdi 61 yaşındayım, 3 yıldır ayrıyım, 2 çocuğum da iş ve kendi hayatları için uzun zaman önce evden ayrılmıştı. Ayrılık, boşanma, çevrim içi flört ve karma aileler hakkında yüzlerce hikaye yayınladım ama bunların bir gün benim de başıma gelebileceğini hiç düşünmedim. Sevdiğim birinin ölümüyle ilgili on binlerce makale okudum ama kendim böyle bir şey yaşamamıştım. Ta ki bu yılın başlarında babam ölene kadar diye anlatıyor. Haftada bir aşk ve ilişkiler üzerine yazan bir taşralı gazeteci olarak bu köşe benim de çok işime yaradı. Sadece bir gazeteci olarak değil, yeryüzünde milyarlarca benzeri olan bir yetişkin erkek olarak da. Daniel Jones 20. yıl yazısında 20 yıllık mektuplardan süzülen deneyimlerinin ışığında Daha iyi sevmenin 7 yolu başlıklı bir yazı yayımladı. O yazıyı aynen bu sayfaya sığdırabilmeme olanak yok. Ama endişe etmeyiniz, sizin için okudum, özetleyeceğim.
Çatışmalar belirleyici. Birinci ders şu: aşk bir vazodan daha çok bir basketbol topuna benzemelidir. İnsan ilişkileri kaçınılmaz olarak içinde çatışmaya yol açacak gerilimler, farklılıklar da içerir. Çatışma kaçınılmaz olduğunda bunu nasıl yönettiğiniz, ilişkinizin geleceğini de belirler. Thomas Haven isimli okuyucunun 2013 tarihli mektubu bu konuda Thomas'ı kendime benzettiğimi itiraf etmeliyim. Romantik ilişki içindeki taraflar birbirlerinin hayatını zorlaştıran, çelişkili yönlerini sürekli vurgulayan bir tutum içinde olmalılar. Thomas bunu düğününe 3 hafta kala terk edilerek öğrendi. Aradan yıllar geçtikten sonra aşık olup evlendiği kadınla ilişkisini bir basketbol topuna benzetiyor. Yere vurulunca yeniden zıplayan, bir vazo gibi yere düşünce kırılıp parçalanmayan bir ilişki. Her çatışma ilişkiyi güçlendiren, yeniden heyecanlı hale getiren bir adımın başlangıcı oluyor. Bunu nasıl yapıyorlar diye sormayın. Kim bilir belki de Thomas yalancının tekidir. Tüm zamanların en popüler Modern Love makalesi, aşka ulaşan 36 soru başlığını taşıyor. New York Devlet Üniversitesi hocalarından psikolog Arthur Aron laboratuvarında iki yetişkini birbirine aşık etmeyi başarmıştı. Aron'un testiyle ilgili yazımda Oksijen'de 13 Ekim 2022 günü, T24'te 21 Ekim 2022 günü yayımlanmıştı. Daniel Jones bu araştırmayla ilgili makalesinin çok insanın işine yaradığını yazmış. Bilmiyorum burada sizin işinize yaradı mı? Daha iyi sevmenin ikinci yolu için bu yazımı tekrar okumak istersiniz belki. Üçüncü yol, sevdiklerinize nitelikli zaman ayırın. Bunu nasıl yapacağınız elbette size kalmış bir şey. İnsandan insana değişir ama unutmayın ki bir yandan telefonunuza bakıyor, diğer yandan sevdiğiniz insana hı hı diye yanıt veriyorsanız bu ona ayırdığınız zamanın niteliği konusunda ciddi kuşkulara yol açabilir, söylemiş olayım. Dürüst ve komik olun. Dördüncü yol, dürüst, cömert, açık fikirli, meraklı, komik ve mütevazı olmaya çalışın. Emin olun çok zor değil. 5. Her zaman empatiyle hareket edin. Bunu söylemek kolay, uygulamak zor. Daniel Jones bu yolu eski bir Kanadalı asker Benjamin Hartwig'in mektubundan çıkarmış. Yabancılaşmış eşlerin bekleme odasında başlığıyla yayınlanan mektup, karısının bir ilişkisi olduğunu keşfetmesini anlatıyor. Hemen ayrılıyorlar. Bir gün markette eski karısının sevgilisiyle karşılaşır. Nefret ettiği ve hakkında kabuslar gördüğü bir adam. Ama pek bir şey olmaz. Diğer adam uysalca bira içip konuşmak isteyip istemediğini sorar. Benjamin de alay eder. Gerçek bir öfke uyandıramadım içimde diye yazıyor. İlerleyen aylarda eski karısının yeni sevgilisinin oğlunu kendi çocuğu gibi sevmeye başladığını fark ediyor.
Bilemedim, herkesin empatik zekası bu kadar kıvrak olmayabilir gibi geliyor bana ama geçmişe takılıp mutsuz olmaktansa bulduğun iyi şeyin değerini bilmek insana iyi gelir diye düşünüyorum. 6. Geçiciliğin güzelliğinin değerini bilin. Hayatımızdaki değerli her şeyin bir sınırı vardır. Sınırsız olan tek şey hava ki onun da değerinin olduğunu anlamamız için birisinin boğazımızı sıkıp bizi havasız bırakması gerekiyor. Yani arkadaşlar, sınırsız olan hiçbir şey değerli olamaz. Hayat ve aşk geçicidir. Bu yüzden onlara bu kadar sıkı tutunuruz. Uzunluğu bir kriter değil. İlişkilerin iyi olması için uzun sürmesi gerekmez. Bir ilişkinin başarılı sayılabilmesi için belli bir süre devam etmesi gerektiğine dair bir kural yoktur. Tıpkı biten bir ilişkinin mutlaka başarısız olmadığı gibi. Kısa ya da uzun olsun, yaşadığımız her ilişki iyi, önemli, hatta dönüştürücü olabilir ve kalıcı bir değere sahip olabilir. Aradan yıllar geçtikten sonra bir burun sızısıyla boğaza düğümlenen bir yumrukla hatırlarsanız ama dudaklarınızda acı değil tatlı bir tebessüm uyanır. Yedinci yol, sizde iz bırakan her şey iyidir. Miriam Johnson isimli kadın mektubunda erkek arkadaşının ayrılmak istediği geceyi anlatıyor. Erkek arkadaşı 12 saat boyunca bunu konuşmalarına rağmen anlayamadığı sebeplerden dolayı onu terk ediyordu. Oysa Mariam ilişkilerinin mükemmel olduğu kanısındaydı. Bu yüzden oğlanı bir türlü aklından çıkaramıyordu. Bir gün terapistine ayrıldığımızdan beri bir yıl geçti diye anlatıyor. Hayallerimdeki işin ve egzersizlerin beni iyileştireceğini düşünmüştüm. Ama hala her gün onu düşünüyorum. Unutmak için daha ne yapabilirim? Yanlış soru soruyorsun diye yanıtlıyor terapisti. Üstesinden gelip bırakmakla ilgili değil, olanı onurlandırmakla ilgili. İçinizde bir şeyi uyandıran biriyle tanıştınız, bir ateş tutuştu. İş minnettar olmaktır. Yolunuza çıkan ve sizde bir iz bırakana her gün minnettar olun. Ben görevimi yaptım. Artık bundan sonrası size kalmış.